Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Atalanta ile Frosinone karşı karşıya geliyor. otuz puanla yedinci sırada yer alan Atalanta son maçında Milan'ı deplasmanda iki bir mağlup etmişti. İç sahada da kazanıp galibiyetlerini sürdürmek isteyen Atalanta'nın zorlanacağını düşünmüyorum. Son dört maçını da kaybeden Frosinone'nin Atalanta deplasmanında işi zor olacak. Bu statta iki takım arasındaki son maçı iki bin on sekizde Atalanta dört sıfır kazanmıştı, yine rahat kazanırlar. M S bir bir nokta yirmi altı yirmi iki kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.